Amine Gouiri. Bu ne abi? Bu espri mi bu kısa pasların yaptığı?
<laughs>
Bu anlamadım.
Seni sana diyor abi ha.
Yani bu espri miydi bu? Ya gelirse Amine Gouiri. Olay ne abi?
<chuckles>
Çok çözemedim o işi.
Evet.
Güçlendirme niyetinde olan Galatasaray, Rennes'in iki binli forveti Amine Gouiri'nin peşinde. Peki Galatasaray'la adı anılan Cezayirli forvet bu transfere yeşil ışık yakarsa sarı kırmızılılara neler katabilir? Ya gelirsenin bugünkü konuğu Amine Gouiri.
Bugün varmış abi Rennes'in maçı, ben izleyeceğim.
on altı Şubat iki binde Fransa'da doğan Gouiri, alt yaş kategorilerinde Fransa milli takımının formasını giyse de şu anda aktif olarak Cezayir milli takımının oyuncusu. Lyon altyapısında yetişen oyuncu asıl çıkışını ise Nice'te yaptı.
Hmm.
Burada gösterdiği performans onu iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yirmi sekiz milyon euro bonservisle bir başka Fransız ekibi Rennes'e taşıdı.
Hmm. yirmi sekiz milyon euro bonservis diyor.
Rennes'deki
Oy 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 oy.
ilk sezonunda çıkışını sürdürse de yirmi üç yirmi dört sezonu biraz daha durağan geçti Gouiri için. İçinde bulunduğumuz sezonda ise şu ana kadar on altı maçta sadece iki gol ve bir asistlik katkı verebildi Cezayirli.
Oo.
Rakip ceza sahasında boşluk bulduğunda bitiriciliğini gösterebilen genç oyuncu topu ayağında tuttuğunda ise kreatif paslarla takım arkadaşlarını besleyebilen bir forvet. Hızı ve çevikliği sayesinde derin koşulara yatkın olması onu stoperlerin arkasına sarkmayı seven ve dikine oynayan bir profil haline getiriyor. Teknik kapasitesine ek olarak kanatları açılıp pozisyon hazırlayabilmesi Gouiri'yi klasik bir ceza sahası golcüsünden farklı kılıyor. Nice döneminde kanada kayarak takımını rahatlatırken Rennes'de ise daha çok bitirici bir rol üstlenmişti.
İzleyeceğim izleyeceğim Enes.
Gol vuruşlarındaki becerisi, topu saklama ve pas trafiğine katılma özellikleriyle birlikte genç yaşına rağmen Avrupa kupalarında tecrübe edinmiş olması da oyuncunun öne çıkan yönlerinden. Ayrıca büyük maçlarda da zaman zaman kilidi açabilen bir potansiyele sahip.
Unuttuk bu arada.
Pek güçlü bir yapısı olmaması nedeniyle baskıcı savunmacılarla kuvveti yerine tekniğiyle başa çıkan forvet yine de sert stoperlere karşı zaman zaman zorluk yaşayabiliyor. Fiziksel mücadelelerde zorlanabilmesi, savunma katkısının düşük olması ve bazen istikrarsız performans sergilemesi oyuncunun eksi yönlerinden. Cezayirli'nin bu defektleri önde baskı kurmak isteyen Okan Hoca için zaman zaman soru işareti oluşturabilir. Okan Buruk'un onu nasıl değerlendirebileceğine gelirsek, tecrübeli teknik adamın Gouiri'yi çoklu hücum opsiyonunda kullanarak Icardi'ye alternatif veya gerektiğinde çift forvet düzeninde bir destek olarak sahaya sürebileceğini düşünüyoruz. Gouiri daha düşük tempolu Süper Lig'de bitiricilik ve derin koşu özelliklerini bizlere daha sık izletebilir. Transferin mali yönü Rennes'in iki sene önce yirmi sekiz milyon euro ödediği bir oyuncuyu kolayca bırakmayacağı gerçeğiyle şekilleniyor. Galatasaray Fransız ekibinin kapısını taksitlendirme veya bonuslara dayalı bir formülle çalabilir. Gouiri'nin yaşı ve potansiyeli sayesinde olası bir sonraki satıştan önemli bir gelir elde edebilir Cimbom. Özetle Amine Gouiri çok yönlü hücum özelliği ve genç yaşta edindiği tecrübeyle Galatasaray için uzun vadeli bir proje transferi olabilir.
Tövbe tövbe. Hako müsait değildi Ataberk abi, o yüzden gelemiyor.
Yüksek maliyeti ve zaman zaman dalgalanan performansı bu süreçte soru işaretleri doğursa da doğru pazarlık stratejisiyle sarı kırmızılı taraftarlar onu yakın gelecekte Rams Park'ta izleme fırsatı bulabilir.
Dün sorduk yayında.
Peki siz Galatasaray'ın olası Amine Gouiri transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Dursun Özbek yönetimi genç Cezayirli'yi kadrosuna katmalı mı? Gouiri Galatasaray'a faydalı olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
Yani Amine Gouiri sence Galatasaray'a faydalı olur mu Abdü?
Olur abi.
Benim için mi?
Aha.
Çok olur abi, hemen alsınlar.
Çok mu olur diyorsun?
He. Ben izledim editleri, karşıma çıktı.
Osimhen transferinin ardından üçlü savunma sistemine geçen Galatasaray sol kanat beki rotasyonunu güçlendirmek adına transfer çalışmalarını hızlandırdı. Sarı Kırmızılılar Trabzonspor'un milli sol beki Eren Elmalı ile her konuda anlaşmaya vardı. Eren Elmalı'nın tüm artı ve eksilerini inceleyeceğimiz yüz saniye videosu hazırsanız kısa paslarla başlıyor. yedi Temmuz iki
Valla ben direkt söyleyeyim. Bence direkt Jakobs yedeği. Yani Eren Elmalı şu anda Galatasaray'da on birde oynayabilecek bir oyuncu değil. Ee, ha sağ bek oynar mı? Orasını bilemem. Ama Jakobs varken anca yedek olur yani.
bin doğumlu olan Eren futbola Kartalspor altyapısında başladı. Altyapı yıllarının ardından U on dokuz takımına yükselen genç sol bek iki bin on sekizde Kasımpaşa U yirmi bir takımına transfer oldu. Keza onun adını zaten hepimiz de burada duyduk. Burada çok geçmeden A takıma yükseldi ve gelişiminin hızlanması amacıyla iki bin on dokuz yirmi sezonunda Silivrispor'a kiralandı. Üçüncü Lig birinci grupta ve Ziraat Türkiye Kupası'nda toplamda yirmi yedi maça çıkan Eren asıl çıkışını ise kiralıktan döndükten bir sezon sonra yapacaktı.
Silivri.
iki bin yirmi yirmi bir sezonunu Kasımpaşa'da rotasyon
Duygulandınız. Duygulandınız. Duygulandınız.
oyuncusu olarak geçirmesinin ardından yirmi bir yirmi iki sezonunda formanın asıl sahibi oldu. Tek sezonda gösterdiği otuz beş maç, bir gol ve dört asistlik performans kariyerinde kademe atlamasına yetti.
Ya bu ne ya?
O dönem adı dört büyüklerle bolca anılan Eren, tercihini sezonu şampiyon tamamlayacak olan Trabzonspor'dan yana kullandı. Trabzonspor kariyerinde birçok ilki yaşayacağı adreste aynı zamanda. İlk Avrupa maçı tecrübesini de burada yaşadı. Üstelik yedi Haziran iki bin yirmi ikide Litvanya karşısında ilk kez giydiği ay yıldızlı formayı keza yine Trabzonspor'da düzenli olarak giymeye başlayacaktı. Trabzonspor'da yüz yedi maça çıkan genç sol bek iki buçuk sezonda bir gol ve altı asist üretti. Galatasaray'la üç buçuk yıllığına anlaşan Eren Elmalı için artık kariyerinde bir kademe daha atlamanın vakti geldi. Oyuncu özelliklerine baktığımızda en öne çıkan özelliğinin dinamizmi olduğunu söyleyebiliriz Eren'in.
Ne oluyor amına koyarım
Fizik kalitesi bir
Ne açtın
şimdi.
hayli yüksek
abi?
Bir şey de açmadım
olan oyuncu sol
Abi ne oluyor ya?
ki.
koridoru enine boyuna
Oğlum virüs mü girdi lan bilgisayarıma Abdü? Sikerim seni ha.
Yarrağı yedin abi.
kullanabilen bir isim.
Ben ne yaptım abi?
Göze daha çok hücumcu bir bek olarak gelse de oyunun savunma yönünde
Yaran yemiş ki.
Porno mu açtım? Al işte.
Aa, duygulandım Jackson bir dakika.
Beyler watch party yapar mıyız ya?
de yeterli bir isim. Sol çizgide hızı, doğru zamanlamalarla yaptığı müdahaleleri, bindirmeleri ve driplingleriyle fark yaratıyor.
Ben yaparım.
Çalışkan karakterde bir oyuncu olması da bu özelliklerini daha çok öne çıkaran bir etken. Ayrıca topla da maharetli bir oyuncu Eren.
Akar yazıyor ya bir de.
Sık sık ters kanada attığı uzun toplara,
Ya peki ben şeyi soracağım. Trabzon Eren Elmalı'yı da verecek.
E, Trabzon hani kan kaybediyor kazanacağına. O nasıl oluyor?
Etkili ortalarına ve iç koridora yaptığı driplinglere şahit olabiliriz genç sol bekin.
Maçta Mendy'yi de alacağız.
Oyuncunun eksik olduğu noktanın ise bu denli çalışkan oyununu istatistiğe yansıtamaması desek yanlış olmaz. Her ne kadar oyunun iki yönünde de elinden gelen her şeyi sahaya koysa da istatistik hanesi biraz düşük Eren'in. iki yüz üç maçlık kariyerinde sadece üç gol atıp on asist üretebilmesi bunun en büyük göstergesi. Fakat bunun ne kadar büyük bir sorun olduğu da tartışma konusu. Keza Okan Buruk'un önde temaslı ve baskılı oyununa dinamizmiyle büyük ölçüde uyum ve katkı sağlayacağını düşündüğümüz oyuncu için takımda net bitiricilerin bulunması ona her anlamda faydalı olacaktır. Onların varlığı Eren'in dinamizmiyle oyuna kattıklarının yanında hem daha çok atmasına hem de daha çok attırmasına olanak sağlayacaktır. Transferin mali boyutuna baktığımızda ise Sarı Kırmızılar üç buçuk yılına anlaşmaya vardığı milli sol bek için Karadeniz ekibine üç nokta beş milyon euro bonservis bedeli öderken sonraki satıştan da yüzde yirmi pay hakkı verecek. Peki siz Galatasaray'ın Eren Elmalı transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Eren Sarı Kırmızılıların aradığı sol bek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
Galatasaray tweet bakıyorum. Okey. Kamuoyuna duyuru. Son aylarda kulübümüzün içine çekilmek istenilen spekülasyonlar hakkında Başkanımız Dursun Aydın Özbek yaptığı başvuruyla konunun araştırılması ve varsa sorumluların cezalandırılması için iddiaları yargıya taşımıştır. Tümüyle dedikodudan oluşan bu iddialar hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kapsamlı bir soruşturma yürütülmüş ve tanıklarda iddiaların doğruluğunu ortaya koyabilecek herhangi somut bilgi ve belgenin bulunmadığı anlaşılmıştır. Tanık konumundaki şahısların yazılı ve görsel medya ile sosyal medyada birbirlerinden öğrendikleri iddiaları sosyal medyada gündeme getirdikleri tespit edilmiştir. Bunun dışında gerekli kurum ve kuruluşlar vasıtasıyla detaylı araştırmalar yapılmış ve iddiaların ispatını sağlayabilecek nitelikte bir delile ulaşılamamıştır. Neticede şüpheliler hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmiş ve bu karar kesinleşmiştir. Bu süreçte kulübümüz özellikle konunun yargıda olması sebebiyle hassas davranarak konu hakkında yapılmış sataşmalara ve iftiralara cevap vermemeyi tercih etmiştir. Süreçte gösterdiğimiz hassasiyete rağmen bugün gelinen noktada rakip kulübün sahada kazanmayı beceremeyen başkanı ve yan rollerdeki arkadaşları tarafından yeni bir oyunun sahnelenmeye başladığını görüyoruz. Dosya içinden bir tanık beyanını ele geçiren bu zat ve arkadaşları bu saçmalıkları utanmadan bir basın toplantısında dile getirmiştir. Bahse konu beyan iki bin yirmi üç yılında işten çıkarılan eski bir G S T V spikerine ait olup nasıl bir motivasyonla yetkili makamlar nezdinde gerçeğe aykırı beyanda bulunduğunu tahmin ettiğimiz bu şahıs hakkında hukuki süreç sonuna kadar titizlikle takip edilecektir.
Esas vahim olan, yıllarca nasıl holding yönettiği anlaşılamayan, hesap kitaptan bir haber rakip kulüp başkanının elli altı milyon euro gibi bir rakamı canlı yayında kameralara bakarak telaffuz etmesidir. Bu kişi ve arkadaşlarının kara borsa bilet sattılar, bununla transfer yaptılar, bizi ondan yeniyorlar gibi ilkokuldaki çocuklara bile anlatsanız inandıramayacağınız hikayelere inanmaya ne kadar muhtaç olduklarını Türk spor kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Biz bu rakibimizin başarısızlıklarını hep başka şeylere bağlamaya çalışmasından, kendilerinde hiç hata aramamalarından, kibirlerinden, üstten bakmalarından, insanların gözünün içine bakarak yalan söylemelerinden artık bıktık, usandık. Yaptıkları bu kanunsuzluk hakkında tüm şikayetler kulübümüz tarafından on üç Ocak Pazartesi günü yapılacaktır. Yalnız bu konu özelinde yapılmaya çalışılanın yargıya direkt müdahale çabası olduğunu görüyor ve soruyoruz. Aha, Galatasaray Ali Koç'u hapse attırıyor. Vallahi.
<chuckles>
<laughs> bizi, bizi,
<laughs>
<laughs>
bizi
Abi
Bizi
herhalde böyle
Kahire'den haber mi?
kurtarıyor.
bizi herhalde böyle kurtaracaklar.
Bizi kurtarıyoruz abi.
Kahire'den haber. <laughs>
<chuckles>
Yalnız bu konu özelinde yapılmaya çalışılanın yargıya direkt müdahale çabası olduğunu görüyor ve soruyoruz.
Rahmi Koç başınıza bela olur ama.
Siz bu ülkenin yargısına dil uzatma cüretini nereden buluyorsunuz? Abu. Abu. Siz sahip olduğunuz güçle devletin kurumlarını istediğiniz gibi ahkam kesebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Siz Galatasaray'ı saha dışındaki pis oyunlarınızda yenebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Siz kendi, siz kendi büyük harflerle, siz kendi caps lock açık. Siz kendinizi gerçekten ne sanıyorsunuz?
Sana diyor abi.
Galatasaray Spor Kulübü.
Ne sanıyorsunuz?
Ne sanıyorsunuz? Abi şu anda bu açıklama, şimdi iki taraftan baktığımda iki kişiden biri hapse girecek. Ya Dursun Özbek ya Ali Koç ya da hiçbiri.
Sencesi, sence hangisi hayırlı abi?
Abdü bence sen yakın iki sene içerisinde hapse gireceksin gibi geliyor bana. Sen.
Ben bana yapma abi ya. Benim ben daha suçum günahım yok.
Seni seni alırlar gibi geliyor bana.
Ben çıkmak yaşım abi ben.
Seni alırlar.
Abi bari takip et ya girmişken.
Serdal Adalı girsin o zaman mı?
Hayır.
Ne alaka Serdal Adalı, ne alaka ya?
Adam daha yeni.
Adam daha yeni geldi görevinin başında ya.
Onun da derdi fark, farklı ya amına koyayım. Ay. Vallahi yani Fenerbahçe açıklamasını da okumuştuk. Burada haliyle Galatasaray'da kendini savunan bir karşı tarafa daha da ee, fazla böyle şeylerde bulunan bir yazıyla karşılık vermiş. Tam da bulunan. Bakalım ne olacak? Ben açık konuşayım. Ben hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Yani ne işte Fenerbahçe'ye ne Galatasaray'a hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Bir iki haftaya ee, işte futboldaki durumlarla falan fistan devam edilir diye düşünüyorum. Unutulur diye düşünüyorum yani. <clears throat> Haber kartalına baksana. Aha!
Bakma bakma.
Ne oluyor?
Bakma bakma.
Haber kartalı.
Bak bak abi bak bak bak.
Beşiktaş Serik Belediyespor'dan Abdurrahman Üresin'in transferi için yirmi dört milyon T L bonservis bedeli karşılığında prensipte anlaştı. Bir dakika abi şimdi. Yani Abdurrahman Üresin.
Bizim köylü abi bu.
Bakalım abi. yirmi bir yaşında yüz elli bin euro bonservis bedeli koyulmuş.
Ya bu kim ya? yüz elli bin euro kaç T L?
Sağ, sağ bek bir yetmiş sekiz, yirmi bir yaşında.
<chuckles> yirmi dört milyon.
Sağ kanat da oynuyor, sol kanat da oynuyor.
Svensson'a veda.
Serik Belediye'den önce Kepez'den o Kepez'de
Kepez'den çıkma abi.
Alın
oynamış.
Bizim mahalle, bizim mahalle.
götünüze sokun amına.
Azerbaycan Kepez.
Yok oğlum, Antalya.
Abdurrahman Üresin Skills.
Yemin ederim bak bunun yerine beni alsınlar. Ben daha fazla iş
Alt
Aa, o kim oğlum?
yaparım.
alt liglerin yükselen potansiyeli Abdurrahman Üresin bir ay önce.
Para da istemiyorum.
Alt liglerden genç yıldız Abdurrahman Üresin Konyaspor ve Bodrumspor'un radarında olan oyuncu daha yirmi yaşında Kepez Belediyesi altyapısı ve A takımında futbol kariyerine başlayan Abdurrahman on yedi yaşında Bal Ligi'nde
Olabilir.
Bunu Abdurrahman'ın amcası falan mı hazırladı acaba
Farklı güzelmiş.
Bence
ya?
oynamaya başladı. İlk senesinde şampiyon olarak üçüncü lige profesyonel olarak ilk
kendisi yaptı abi bu editi.
Profonel.
senesinde playoff, ikinci senesinde de şampiyon olarak ikinci lige yükselen Abdurrahman bedelsiz şekilde Serik Belediyesi'ne transfer oldu. Daha sezonun başında formayı kapan Abdurrahman on üç maçta üç asist yaptı. Adeta bir istikrar abidesi olarak hep yükselen kariyeriyle ve performansıyla bir genç yetenek.
Vallahi bir şey diyeceğim. Dalga falan geçiyorsunuz da yirmi dört milyon T L şu anda kulüpler bazında hiç böyle önemli bir para değil. Onu söyleyeyim.
bir bir falan değil mi?
Ee, yani
bir nokta bir milyon falan.
yirmi dört milyon kaç?
açıkçası, açıkçası ne düşündüğümü söylemem gerekirse böyle bir oyuncuya on milyon euro, beş milyon euro, on beş milyon euro tabii ki de kendini kanıtlamış oyuncuysa düşünmeden alırsın. Ama mesela tutar mı tutmaz mı dediğin oyunculara beş milyon on milyon yatırmaktansa mesela atıyorum Abdurrahman Üresin'e yirmi dört milyon T L verip e, yeni bir potansiyel çıkarmaya çalışmak bence hiç de zor bir şey değil bu arada. Yani öyle çok da eleştirilecek bir durumu olduğunu düşünmüyorum. Bakalım ne olacak? İnşallah İnşallah yolu açık olur.
Alt
Varsa böyle bir yetenek inşallah Beşiktaş keşfetmiştir ve iyi yerlere getirir diye umuyorum yani.
Yalan bu ya.
Bakalım ne olacak.
Ki yanlış hatırlamıyorsam Serdal Adalı'nın başkanlık konuşmalarının hepsinde bunu yapacağı, bunu deneyeceğini de söylüyor bu arada. Yani adam her konuşmasında, her başkanlık seçiminde ya gidip de işte o adama bu adama şöyle paralar bayılmaktansa daha böyle e, genç yetenek bulabileceğimiz yollara gideceğiz dedi adam yani. Bakalım ne olacak. Ha tutmazsa tabii ki sürekli sürekli böyle Abdurrahman Üresin gibi oyuncularla anlaşılıp hiçbir geri dönüş alamazsa çok eleştirilir. Harbiden çok eleştirilir ama bakalım ne olacak. Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim.